Saygıdeğer hocalarım, değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, ben Riham Abusar, Filistinli bir doktorum. 1,5 yıl kadar önce Gazze'den 9 Eylül Üniversitesi'ne uzmanlık eğitimi almaya geldim. Basın açıklamamıza başlamadan önce 9 Eylül Üniversitesi Rektörlüğü önündeki açıklamamıza iştirak eden, burada bizleri yalnız bırakmayan, dayanışmamıza güç katan kalpleri ve duaları biz Filistinlilerle olan herkesi selamlıyoruz. Dünyanın herhangi bir yerindeki aklı selim birine dünyadaki en alçak, en işgalci, en kural tanımaz organizasyonu sorsanız muhtemelen alacağınız cevap ilk olarak İsrail olacaktır. İşte bu terörist yapılanmanın, yani İsrail'in Gazze başta olmak üzere Filistin topraklarında katlettiği milletin fertleri olarak memleketimizde yaşanan soykırıma ses olmak için bugün burada bu açıklamayı yapmak istedik. Terörist İsrail'in 7 Ekim'de Gazze şehrimize başlattığı kuşatma ve bombardıman tüm şiddetiyle sürerken bu alçak saldırılarda hayatını kaybeden Filistinli soydaşlarımızın sayısı neredeyse 11 bine yaklaştı. Üstelik bu sayının yarısı çocuklardan, büyük bir çoğunluğu ise kadınlardan oluşuyor. Her gün yüzlerce Filistinli ölürken, çok daha fazlası yaralanırken ve aileler yok olurken, dünya kamuoyu yaşananları görmezden gelmeye, üç maymunu oynamaya devam ediyor. Haklıyla haksız, mazlumla zalim, maktulle katil bu kadar barizken, bugün birçok ülke İsrail'in işlediği cinayetleri, insanlık suçunu durdurmak yerine katillere cesaretlendirici açıklamalarda bulunuyor. Yıllardır kuşatmanın sürdüğü Gazze, temel insan haklarına ve insan onuruna aykırı şartlar altında yaşamaya mahkum ediliyor. Elbette yapılanlar bunlarla da bitmiyor. Gazze halkı bundan sonra yaşanacaklar konusunda çok daha endişeli.
Hayatta kalan her bir Filistinli annesiz, babasız, evlatsız, evsiz ve vatansız kalmanın dayanılmaz acısını yaşıyor. İsrail bugün sadece Filistin adını ve halkını haritadan silmeye çalışmıyor. Kadim bir tarihin ve evrensel insan haklarının de kökünü kazıyor. İsrail yönetimine ve baskısına 75 yıl boyunca katlanan Filistin halkı medeni dünyanın dışında görülüyor. Kıymetli arkadaşlar, katil İsrail barışsever bir ülke olarak tanımlamaya çalışmak son derece yanlış bir tutum olacaktır. Filistin'de şahit olduğumuz soykırım korkutucu gerçekliğe de ışık tutuyor. Artık kabul etmek gerekiyor ki uluslararası hukuk çoğu zaman çatışmalar için tarafsız bir arabulucu olmaktan ziyade egemen güçler tarafından kendi çıkarlarını ilerletmek için manipüle edilen stratejik bir araç olarak kullanılıyor. Bugün Gazze'de milyonlarca insanın acımasız bombardıman ve ablukadan muzdarip olduğu gerçekliğine şahit olurken, dünyanın büyük güçleri bariz bir şekilde terör uygulayan bir devleti desteklemeye devam ediyor. Uluslararası örgütleri kendi çıkarları için hareket ettiriyor. Gazze'de şu an su yok, yiyecek yok, elektrik yok, internet yok ve ilaç yok. Şahsen kendi akrabalarımdan 40'tan fazla kişiyi kaybettim. Bunların 35'i kadın ve çocuktu. Hepsi de evlerinde oturan masum sivillerdi. Gazze'de onlarca doktor arkadaşım yaralılara hizmet ederken öldürüldü. Sormak isterim, bu insanların suçları neydi? Dünyada gerçek adaletin hakim olması için eşitlik ilkesini ve evrensel haklara saygı yeniden kurmalıyız. Bu mevcut uluslararası hukuk yapısının doğasında var olan ön yargıları kabul etmeye ve daha adil bir dünya düzeni için çalışmaya gerektiriyor. Ne diyordu Türkiye Cumhuriyeti'nin Devlet Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan? Dünya beşten büyüktür.
Basın açıklamamızın sonuna gelirken her bireyin hak ve değerinin kutsal sayıldığı bir dünyaya ulaşmanın mümkün olduğunu söylemek istiyoruz. Uluslararası hukukun güçlülerin zayıflara karşı kullandığı bir araç değil, küresel adaletin gerçek bir yansıması haline gelmesini sağlamak için hep birlikte bir iradeye ihtiyacımızın olduğunun altını çiziyor. Son olarak Filistin'e özgürlük, Filistin'e özgürlük, Filistin'e özgürlük, Free Palestine.
Filistinli öğrencilerimizin öncülüğünde yaklaşık ülkemizde ve üniversitemizde şu anda 40 ülkeden 6000 öğrencinin bulunduğu bir ortamda öğrenci temsilcilerimizin talebiyle şu anda gerçekleştirildi. Biz de artık bir terör devleti haline gelmiş olan İsrail'i en şiddetli şekilde kınıyoruz. Sivil katliamlarını durdurmasını en hızlı şekilde talep ediyoruz. Uyuyan dünyayı uyanmaya davet ediyoruz ve Filistin halkının yanında olduğumuzu bir kez daha buradan ifade etmek istiyoruz. Eğer bugün buna dur demeyenler yarın kendisine bir sorun geldiğinde bu suskun dünyaya suskun deme hakkını bulamayacaklar. Dünyanın beşten büyük olduğunu kabul etmeyenler yarın böyle bir sorunla karşılaştıklarında gidecekleri bir yer bulamayacaklar. Bunun bilincini bir kez daha vurgulamak, altını çizmek ve farkındalık oluşturmak ve insanların vicdanında bir kez daha bir dokunabilmek, bir yer açabilmek, bu anlamda bir yer bulabilmek duygusu ve ümidiyle bir kez daha Filistin'e özgürlük, İsrail'in yaptığı katliamlara da dur demek istiyoruz. Bunlarınız için de tüm basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Destek veren, sınırlı sayıda davet ettiğimiz ama biliyoruz ki yürekleri bizimle tüm öğrencilerimizin, hocalarımızın, onlara da teşekkür ediyoruz. İnşallah. Yani bugün biraz daha bir ışıklar. Tamam. Var mı? Teşekkür ederiz katılımınız için.